Yırtık. Yırtık.
Yaptı dedi amına koy.
Oğlum makinedeki sese bak ya. Sanırım ben yeni arabamı buldum ya.
Yolculuk nereye Ezel Usta?
Yolculuk öyle Polonya'da geziniyoruz ya.
Polonya mı?
Hmm.
Bu çocukta Polonya D L C'si var mıydı?
Var.
Seko bir kere yavaş gittiğini gö görecek bilecek miyiz acaba seni? Bir kere ama bak.
Abi sen İbrahim abi sen hediye ettin ya bana Polonya'yı.
Her unuttum ben. Bak o kadar iyi bir insan görüyor musun? Ettiğim hediyeyi bile unutuyorum. Yani hatırlatmıyorum.
<laughs>
Eee. Seko. Biz senin ne zaman yavaş gittiğini göreceğiz güzel kardeşim.
Efendim hiçbir zaman.
Bak geçen
O V N L ile V N L ile yavaş gidemez oğlum. V N L çok hızlı bir araba.
Ezel sana bir şey soracağım ben.
Heh.
Geçen sen ben Rıdvan yük taşıdık on numara gitmedik mi?
Evet.
Benilli değil bu, hem Scania.
Bu adamın altındaki de Scania.
Scania mı lan? O da gidiyor.
Burunlu Scania.
Oğlum bendeki R üç yüz seksen lan. He?
Fakir misin de almadın bir tane kendine.
Var.
Fakir mısın?
Ne alakası var? İbne modlu oynuyorsun. Ya al işte yine söyledim ya.
Hop hop hop. Kendine gel.
İbo beni kışkırtma.
Çok az.
Kışkırtmıyorum, kendini şey yapıyor söylüyor. Kışkırtmayla alakası yok. Kendi kendine söylüyorsun. Bize burada suç atma.
Şerro. Oğlum arabada efsane ses var ya.
Sen, sen, sen haftaya salıyı bekle. Sen haftaya salıyı bekle. Akşam araç geliyor.
Ben niye bekliyorum lan hafta?
Ne yapacağım?
Ya, yaptım bak yapacağımı.
Haftaya salı hani geliyor mu yayında tekrardan?
Allah'tan
Hani oyuna tekrardan dönüyorum ya.
Hı. Evet.
Anlamıyorum. Ben sana neler yapacağım sen bekle.
Ağzımdaki bitsin de söyleyeceğim İbo.
Sövemezsin, yasaklıyorum. Yengemiz yasakladı bu arada sana. Niye söylüyorsun?
Seko yürüyecek mi oğlum? Polis çağıralım mı?
Geldim, buyurun benim, polis benim.
Trafik polisi lazım.
Söyle abi, sorun ne? He?
Trafik polisi lazım. Kardeş, önümde bir araç var.
Oğlum,
Zannedersem dorsesinde böyle yasaklı maddeler taşıyor.
ne tür yasaklı maddeler?
Egzoz sök la, egzoz sök sen önce.
Niye?
Onun niye ucu önde lan?
Ya yasaklı madde taşıyor dedim de ne olduğunu söylemedim ki. Şeyden Irak'tan kaçak mazot almış. <laughs> Titreşimli taşıyor ya, titreşimli.
Ben de şikayetçiyim.
Hemen,
Egzoz takmış.
Ya kardeşim modifiye modifiye <laughs> modifiye suç değil, yaşam tarzıdır, tamam mı?
hemen iki arkadaşlar işlem başlatın.
Ama ya
Hemen sağa çekin, sağa çekin arkadaşlar. Hepinizi bir birer lira kilitleyeyim ben. Hepinizi bir tersten göster.
benimkinde bir suç yok ki.
Abi sen plakaya yaz, benim acil gitmem lazım. Kereste bekliyorlar.
Abi durdurayım mı onu?
Kardeşim o keresteler incelenecek, belki içine yasaklı madde koydun. Nereden bilelim?
Evet.
He, içine yasak ağaç koyduk. <laughs> Yasak elma. <laughs>
Komik mi lan?
Komik amına koyayım.
Değil. Hiçbir bir mimik bile oynamadı biliyor musun?
Oğlum burada tomruk taşıyor yine bir tanesi.
Ne taşıyor?
Tomruk.
E sen Allah sen hani modlu. Acı o yük var abi gerçekten de oyunda. Modsuz.
Azıcık bas gel hadi ya.
Ulan avarel.
<laughs>
Oğlum arabadaki ses on numaraymış be. Hasta oldum buna ben.
on dakikada izleyeyim mi sonra ben yatayım. Bir gideyim bir daha banyoda kalayım. Canım sıkıldı. Ezan abi ne diyor?
<laughs> Bu sefer ne yapacaksın?
Bir şey diyeceğim de neyse.
Osbir!
Yo. İşin gücün sapıklıkta bilmem nerelerde işte.
Çok güzel bir viraj var. Yavaş. Seninki yatar.
Benimki hep kalkık geziyor, yatmıyor.
Ahlaksız.
Araba lan araba. Kamyon.
Tabi tabi.
Ya he he biz de inandık.
Yalnız ne basıyor bu da ha. Acımıyor hiç.
Oğlum o V N L'yi görecektin lan. V N L olsa şu an yüz altmış falan yapıyordun ha.
Zaten yüz altmışla gidiyor.
Vay şerefsiz.
Şaka yaptım, yüz ellide tıkanıyor. Ama hiç hissetmiyor viraj.
Benimki biraz hissediyor virajları.
Ezel abi.
Evet.
Şimdi sana bir saçma söyleyeceğim. Hazır mısın? Dur bir burası mı? Ha. Bak V D'nin abi. Bu V D Black var ya abi. Oyun şeyi drive'ı.
Evet.
Hani ay e, iki terabaytlı vatanda bin üç yüz T L, tamam mı?
Tamam.
Normal iki buçuk iki, iki terabayt normal bir S S D aman har, harcı disk abi ise bak bu, bu arada bu dediğim de harcı disk V D Black'in harcı disk bu arada.
Evet.
Bu da harcı disk abi bin iki yüz yetmiş bin iki yüz seksen abi. Arada yirmi T L fark var.
Bilek alırım.
Vallahi ben de bile kalırım. İşte size ne olacağı belli değil mi abi?
Yani.
<laughs> Tamamdır, ben bunu arıyorum. Anneme diyeyim, annemin kart.
Tır lan bu.
Annemin kartından alayım ben abi bunu. <laughs>
Sonra
Anneme ödeyeceğim işte abi, ne yapacağım?
<coughs> ne şehittir ne gazi, bok yoluna gitti bizim İbrahim Niyazi.
Yok abi işte alacağım işte ama anneme ben ödeyeceğim. Oha lan. Yok ya. İki buçuk inç diyelim.
Abi bu N P C'ler ne kadar gerizekalı.
Yeni mi anladın onu?
Yok bir daha ha- haber edeyim dedim.
Evet.
Şuna bak ya. Benim şu M iki kutusu var ya abi, aldım. Ezan abi.
Hı.
Şimdi bir vatanla buldum. üç tanesini, tamam mı? Bir dakika. Biri üç yüz on T L abi. Tamam, biri üç yüz yirmi bir T L. Biri de yedi yüz kırk iki T L.
Ben kaç aldım? üç yüze. Ve var şeyden getirdim abi.
Helal ki.
E, Amazon'dan yurt dışından geldi.
Serkan biraz yavaş git oğlum ya. Kesin patlamış servise gitmiş ha.
Aslında şey geldi. E, şey biliyor musun abi?
Yok. Şimdi ben...
Ezel abi.
Neyi?
E, S S D'nin haricileri çıktı ya abi. Bizim oradaki abiler diyor.
Sesinin abi. Ha.
Bizim oradaki abiler diyor ki İbo diyor artık, artık harcasın bunu al diyor da abi. Bundan fiyatlar çok uçuk ya. Mesela V C'nin iki terabaytlı abi beş bin.
beş bin lira.
Lan sağ dönüşü o tarafa mı verdi?
Evet. Oğlum ben burayı ayarlamıştım zaten. Böyle ayarladım ben.
Bekle ben sen devam et, ben yetişirim sana.
Ne alaka lan bu şimdi? Bana sakın renkten demeyin, vallahi küfür ederim.
<coughs> Heh.
Ezel abi. Samsung'un bak e, beş yüz gigabaytlık harici S S D'si abi. Okuma bin elli yazma bin, tamam mı? bin sekiz yüz otuz beş T L. Aynısı abi, hatta seri olarak daha düşüğü.
Ne yaptın?
E, okuma beş yüz kırk yazma beş yüz kırk üç bin T L. Niye fark var? Fiyat farkı.
Ne bileyim amına koyayım. Ölçmedim ki.
Ha işte. Yine küfür ediyor, yine küfür ediyor. İşte bundan mı alsam, ondan mı alsam çok kararsızım hala. İşte bundan şöyle bir sıkıntısı var abi. Yüksek almak istediğim zaman abi çok pahalı.
Yapacak bir şey yok bu. Para bu para.
Yani şu an en uygun olarak abi hmm, bakıyorum. Kapasite bittiğin. Dur şöyle yaparım. Yani en uygunu bir abi Kuriş'in bir terabaytlı. En uygun. iki bin iki yüz üç T L.
Yağmur başlıyor, ne alaka? Lan benim sileceğin tuşunu.
Şu müziği kapatacağım ben ya.
Heydir lan.
Ez abi bir vlog kamerası alıyoruz mu?
Ne kamerası?
Vlog vlog. Vlog çekmek için.
Ne yapacağız lan vlog kamerası?
Fiyatını söyleyeyim mi abi?
üç bin liradan aşağı değil.
Ne üç bini? Çık.
beş bin.
Çık.
Evet, beş bin lira.
Çık lan çık.
Çıkmıyorum lan. <laughs>
O yirmi, yirmi üç bin, on beş bin, on beş bin yüz, on üç bin yedi yüz.
Ya babacım.
Ee, üstüne on dört bin daha koy.
Şunun amına.
Nikon'un abi.
<coughs> E, Nikon'sa olsun yani o kadar.
altmış dört, kırk iki bin, kırk bin yedi yüz, kırk, kırk yedi bin, yirmi sekiz bin, yirmi dokuz, yirmi sekiz beş yüz. Kameralar ne kadarmış ya? Video.
E mal N P C yürüyecek mi?
İyi. Kameranın fiyatları hiç uyuşmamış abi. Ezer abi. Fotoğraf makinesine göre daha uygun.
Heh. Eko'ya bakın.
Pahalısı Go, GoPro'nun abi. Hero on bir, tamam mı? on dokuz bin, o yirmi bin de işte. Düz hesap.
Alamayız İbo, boşver.
dört K Ultra H D kamera abi on altı bin. Aman on beş bin beş yüz. Ama mesela sonra bir tane H D kamerası abi. beş, beş bin iki yüz elli. Bir şey değil yani.
Gelen var mı lan Seko soldan?
Yok yok bas gel. Sen bana yaklaşma, benim oyun kasıyor.
Niye?
Bilmiyorum. O yüzden bas, aramızda mesafe koy.
Sen, sen bozuk olabilir misin?
Olabilirim.
Bozuk abi.
Geçeceksen geç haydi.
Yürü lan yürü. Araba gelecek şimdi karşıdan.
İyi, ben de üç yüz üç kilometre görünüyor. Sende kaç kilometre görünüyor?
Kaç?
üç yüz.
Bende altı yüz kilometre. Nasıl sende üç yüz olur oğlum? dokuz yüz kilometre yol ayarlamışım.
Ali'yi işaretleyin.
Adam daha iki yüz kilometre gelmemiş anasını satayım, yolu bitirmiş.
Ezer abi. Ezer abi.
He.
Sen nereye işaretledin de?
Sen bir M aman harita yapsana. Nedeni ben sana söyleyeceğim.
Lan oğlum benim işaretlediğim gibi işaretlememiş şerefsiz ya.
Sen tek tek işaretledin, o yüzden öyle yapıyor.
Hadi ben kaçtım. Hepinize hayırlı geceler.
Görüşürüz İbo, iyi geceler.
Salı günü görüşelim abi. Salı günü.
Görüşürüz.
Anlıyor musun?
Anlıyorum lan. <laughs>
<laughs>
Dolandırıcı Serkan.
Ne oldu?
E T S'yi dolandırdın lan.
Niye?
üç yüz nasıl oğlum? Ben de altı yüz kilometre daha ya.
Bende iki yüz altmış beş kaldı.
Saçmalama Ayten. Serkan'ın götüne tırın farı kaçmıştı. Öyle diyorlar. Chatten.
Ay chat ne diyor? Bu oyuncu dil çiriyor. Ben daha fazla oynayamıyorum.
Heh. Boşuna davay davay.
Demiştim ya tırın burnu görünmüyor diye. Tırın burnu görünüyormuş da ben çok aşağıdan oynuyormuşum. Yukarı çekersem görünüyor. O da çok az görünüyor.
<coughs>
O Allah. Annen ne avrat? Ne yapar bu ya? Gerizekalı.
Yallı gidi, yallı gidi.
<laughs> Ben bir tamirci yoruyorum. Sen
Bende hasar yok.
Düz ilerleyin.
Oradan helal olsun.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Araba durmuyor. Yemin ederim durmuyor araba. Kırmızıda geçmek zorunda kaldım.
Benim araba bazen vites atmıyor. Ben atıyorum vites nedense.
<laughs>
Benim gözler yine perti çıkıyor. Hadi biraz da ben arkada gideyim acı.
Ha sektör.
Ben bu tura beş milyon lira verdim. Hakkını veriyor. Bastım mı gidiyor yani.
<coughs> beş milyon tuttu mu lan o kadar?
Tuttu bu arada.
İyi para ha.
üç milyon kendisi, iki milyon da modifiye.
Allah Allah.
Yatmıyor da kolay kolay.
Benimki de yanlışlıkla bir böyle şey yapsan hemen tık. Abi ben bir devrileyim diyecek.
Bak gaza basıyorum. Direkt uçuyor. Normal Scania böyle de
Şimdi ileride bir yerde o zaman duralım. Ben araç değiştireyim. Olur mu?
olur.
Ya da bunu götürelim. Ondan sonra değiştirelim.
Tamam.
beş yüz elli kilometre kalmış zaten. on dakika. on dakika bile sürmez herhalde Seko.
Benim vites gerçek otomatik ama vitesi ben atıyorum dedi.
Nasıl lan o? Saçmalık.
Baya.
Ben şunu manuel viteste oynamayı çok isterdim şu arabayı. Şu an çok zevk alıyorum ama manuel viteste oynasam daha çok zevk alırdım emin ol.
Tabii o zaman zevki farklı olurdu, sesi falan.
Bunun sesi efsaneymiş.
Ses çok güzel.
Aynen.
Yırtılıyor yani.
on iki nasıl? Ondaki ses nasıl?
Bundaki normal Scania sesi. İçi falan normal Scania. Değişen hiçbir şey yok.
Allah Allah. Aha keşke tren geçseydi lan. Ananı avradını. Tren gelir, hoş gelir. Lay lay limi limi lay.
Aha senin kasalar uçmuş yarısı.
Nereye uçmuş?
Tren yolunda domatesler oldu.
Domates yok ki benim kasada. Benim kasada. Abi
Japon yarısı.
senin gibi odun var.
Dayı ne diyorum bak, alırım aklını.
<laughs> Osuruk yiyen kemiksiz kaka gibidir. Hele hele.
Bunda şöyle bir E S modu olsa keşke.
Manuel olacaktı şimdi bu yokuştan böyle vitesi düşürecektin. Ara gazla.
Üf ne gider ne olurdu ama var ya.
<clears throat> Kavşak mı var lan?
Ay. Soldan araba geliyor, haberin olsun.
Tamam. Yo, sağ şeritteyim hani.
Sollamaya falan çıkarsan diye söylüyorum.
Seko bununla pek sollama yapmıyorum.
Benim yüz yirmi kilometrem kaldı. Sen de kaç kilometre?
<laughs> dört yüz seksen dört. Solda araç var mı?
Var, geliyor bir tane.
O soldan geliyorsa Seko, biz de sağdan sollarız. Ananı avradını.
Espri tutuyorsa sonra ananı avradını oldu.
Aa, sen hareketleri görseydin bir arkada neler oldu neler. Asıl sağa dönmeye hazırlanın dedi lan.
Nasıl döneceğiz mi?
E, benzinliğe geldiysek bitti yol. E, bu beni yine sağa döndürttürüyor. Aa vallahi bitmiş lan Seko. Oğlum bende niye dört yüz elli bir kilometre görünüyor hala?
Sen geri dönüş de vardı seninkinde bir yere.
Bak benim tırın arkası da var. Şu dorsayı bırakayım, bir fotoğraf çekeceksen çek.
Yok lan şuraya park et.